Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gülmeme challenge yapacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, babam soğuk espri soracak bize. Biz de gülmemeye çalışacağız. Hadi başlayalım.
Bakalım gülecek miyiz, gülmeyecek miyiz? Evet, başlıyoruz.
Evet Kuzey, senle başlıyoruz.
Tamam.
Soruyorum.
Sor.
Rap yapamayan kişiye ne denir?
Şöyle biraz şunu alayım. Bilmiyorum ne denir.
Gülme. Yaprak denir. Güldün. Evet, hazır mısın Meral?
Hazırım.
PUBG'de silah arayan İbrahim Tatlıses ne demiş?
Dur, gülmeyeceğim.
Güleceksin.
Ne demiş?
Taramam sormam bir daha.
Geldi.
Gülde.
Bir canı gitti.
Bir canı.
Hazır mısın Salim?
Hazırım. Çok hazırım.
Kavgada öne sürülen sanatçımız kimdir? Sen daha başlamadan güldün.
Kimdir?
Hazır mısın?
Dur. Hazırım.
Mustafa Sendal.
<laughs>
Kuzey, hazır mısın? Daha başlamadan gülüyorsun.
Daha başlamadım.
Yeni yapılmış resimlere ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Bilmiyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Nevresim. <laughs> Hazır mısın?
Hazır mısın? Hazırım.
<laughs> Terazi ile diş macunu arasındaki fark nedir?
Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim, hazırlıyorum kendimi. Nedir?
Biri tartar, öbürü anti tartar. <laughs>
Gülmüyorum.
Hazır mısın?
Gülmedim.
Hazırım.
Dama oynamayı seven futbolcu kimdir?
Kimdir?
Luyindama. <laughs> Hazır mısın Kuzey?
Hazırım.
En çok eşek yavrusu nerede bulunur?
Nerede bulunur?
Spa merkezinde.
<laughs> Ya sen var ya. Ne yapıyorsun orada?
Hazır mısın Meral?
Hazırım.
Evet. Kadir İnanır. <laughs> Diş <laughs> Kadir İnanır diş macunu reklamında oynasa reklamın ismi ne olurdu?
Ne olurdu?
Tartar Ramazan. <laughs>
Ya ama onlar güldü.
Hazır mısın Salim?
Hazırım.
İçinde su bulunan dağa ne denir? İçinde su bulunan dağa ne denir?
Ne denir? Dur bakayım. Ne denir?
Su bardağı. <laughs> Hazır mısın Kuzey?
Komik değil.
Hazırım.
Bak, senin en sevdiğin bir şey bu.
Tamam.
Pişmemiş burgere ne denir?
Pişmemiş ne denir? Ne denir?
Ham burger.
<laughs> Tipe bak.
Hazır mısın Meral?
Hazırım.
Hamamda sırtını kesilen tellağın ne dersin?
Ne derim?
Kesene bereket. <laughs> Hazır mısın?
Ya ama ya.
Hazırım.
Harry Potter hasta olunca Sırlar Odası kapısına ne demiş?
Ne demiş?
Gripim dor. Hazır mısın?
Hazırım.
Üniversite sınavına giren öğrenciler hangi şarkıyı dinler?
Hangi şarkıyı dinler?
Cevapsız sorular.
Gülmedim.
Güleceksin.
Gülmedi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir YouTuber hemşire. Hastasını nasıl karşılar?
Nasıl karşılar?
Kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Ya ama bunlara sormuyorsun, öyle bana soruyorsun ha.
Güldü.
Hazır mısın? Sönmekte olan muma ne denir?
Ne denir?
Mini mum.
Beni güldüremezsiniz.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kim kazandı?
Tabii ki de.
Ben.
İkinci oldum arkadaşlar.
Evet.
Annem üçüncü.
We are a champion.
Annem üçüncü.
Kanalımıza
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Annem üçüncü, ben ikinci.
sizleri seviyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Ben gülmem.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.